Merhaba sevgili oğlaklar, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Evet, Nisan ayını sizler için genel olarak değerlendirmeye çalışacağım. Hemen yoruma geçelim istiyorum. Öncelikle Nisan ayı aslına bakarsanız başlangıç itibariyle size maddi anlamda ve bununla beraber ilişkisel hayatta çevrenizdeki insanlardan yardım alacağınız bir döngünün başladığını müjdeliyor. Özellikle bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım eğitim hayatları için, gelecekle ilgili planları için ailelerinden, ebeveynlerinden destek görecekler. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Bununla beraber ilişkisi olan veya evli olan sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, özellikle 1 Nisan ile 10 Nisan arası süreçte partnerinizle, eşinizle hem iyi iletişimde olacaksınız hem de yapmak istediğiniz ileriye dönük planlarınızla ilgili olarak karşınızdaki kişi tarafından destekleneceksiniz. Bu çok güzel bir şey ve özellikle ileriye dönük adım atarken sizi destekleyen bir insanın olması sizin daha çok çaba sarf etmenize ve daha doğru adımlar atmanıza vesile olacak. Tabii ki genel yorumluyoruz burada. Özellikle ilk 10 günlük dönem çevrenizdeki insanlardan maddi manevi destek alacağınız bir dönem. Güzel bir dönem. Evet. Özellikle 10 Nisan ile 20 Nisan arası sürece baktığımızda ise birazcık böyle rehavete kapılma hali var. Özellikle buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Geçmiş dönemde yapmak istediğiniz bir konu olabilir, bir girişim olabilir veya beklediğiniz bir haber olabilir. Beklemişsiniz, beklemişsiniz ama bir gelişme kat edilmemiş, o haberi alamamışsınız ve artık umudunuzu yitirmişsiniz. Siz tam umudunuzu yitirdiğinizde, farklı bir olaya daldığınızda o uzun dönemdir beklediğiniz gelişmeyi yakalayabilirsiniz iş hayatınızla ilgili. Tabii ki bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım bunu duygusal hayatta yaşayacaklar. Örneğin geçmiş dönemden beri beklediğiniz partneriniz, eski sevgiliniz olabilir bu. <clears throat> Bu kişinin geri dönmesi.
Özellikle söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Fakat bu sefer de siz çok istekli olmayacaksınız. Böyle bir durum da var. Yani ben seni çok bekledim, beklediğim zaman <laughs> gelseydin deme hali içerisinde olabilirsiniz. Tabii ki beraberliği olan veya evli olan arkadaşlarım için çok güzel bir Nisan ayı karşımızda. Evet, Nisan ayı ilerledikçe yaklaşık olarak 20 Nisan ile 30 Nisan arası sürece baktığımızda ise burada yeniden bir doğuş var. Güzel bir dönem. Niye güzel bir dönem? Çünkü iş hayatınızda, eğitim hayatınızda, maddi hayatınızda aslında şu zamana kadar sizi yıpratan, sorumluluk olarak gözüken konulardan, olaylardan, olgulardan kurtulduğunuzu bize gösteriyor. Güzel bir dönem olması bundan kaynaklı. Yani yeniden doğuş hayatınızda vuku bulacak 20 Nisan itibariyle. Beraberliği olan ama evli olmayan arkadaşlarım için ise bu evlilik teması da içermektedir. İlişkinin artık yeni bir format kazanması, o ölü deriden kurtulması, özellikle geçmişten bugüne gelen ikiniz arasında yaşanan sorunlar, sıkıntılar, bunlardan tamamıyla kurtulmak, kökten çözüm hali var. İster istemez tabii ki ne kadar hani kökten çözüm desek de bunun bir yıpratıcılık payı da vardır. Bir şey bazen yavaş yavaş olur, biz o sürece alışırız ama bir şey pat diye olduğunda ilk başta bir adaptasyon sıkıntısı çekeriz ya. Yani yaşanılacak olan olumlu değişim ani gelişme şeklinde. Bu yüzden de ilk başta bir adaptasyon sıkıntısı çekebilirsiniz. Şimdiden uyaralım. Evet, geçelim kehanet kartlarına. Bu sefer Nisan videolarında farklı bir deste kullandım. Bu deste aslında tarot destesi diye geçiyor. Ama tarot destesi değil, tamamıyla bir kehanet kartı. Tip olarak da özellikle tabiat olarak da kehanet kartına yatkın. Siz de göreceksiniz zaten. Maalesef Türkiye'de bu tarz şeyler yaşanabiliyor. Yanlış tercümeler gibi gibi. Evet, şimdi geçelim birinci kartımıza. Bu kart aslına bakarsınız Nisan ayının ilk yarısını size gösteriyor. Özellikle karşımızda olan kart ise eşsizlik kartı. Ne demek bu kart? Aslında hayatınızda ilk yarıda özellikle gerçekten tek olan, varlığı tek olan insanları, olayları, onların değerini keşfedeceksiniz. Bu bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım için ebeveynlerinin kıymeti olabilir. Biraz önce zaten ilk yarıda maddi manevi destek göreceksiniz dedim.
Aynı zamanda bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım için yaşadıkları zorlukların iş hayatıyla ilgili, beraberlikleriyle ilgili onlara gerçekten bir şeyler kattıklarını keşfedebilirler. Bu kart aynı zamanda bir şeylerin, yaşanılan zorlukların kıymetini bilme, onların kişiyi nasıl geliştirdiğini kendisinin keşfetmesi şeklinde de ifade edilebilir. Evet, geçelim ikinci yarıya. İkinci yarıda karşımıza çıkan kart endişe kartı. Endişe kartı aslına bakarsanız 20 Nisan'dan sonra yaşanacak yeniden doğuş, ani yeniden doğuş halini aslına bakarsanız ifade ediyor. Ona atıfta bulunuyor. Çünkü ani gelişeceği için bir adaptasyon sıkıntısı, daha doğrusu bundan sonra ben ne yapacağım şeklinde bir tepki var. Özellikle birçok Oğlak Burcu arkadaşımın yüzünde, duygularında. Ve bu kartta o endişe halini gösteriyor. Ama özellikle şunu belirtelim, tekrar tekrar aynı şeyi söylemek de istemiyorum. Yeniden doğuş hali aslında sizin sorumluluklarınızdan, size ağır gelen yüklerinizden kurtulmanız, hayatta yeni bir basamağa tırmanmanız şeklinde. Tabii ki bir anda gerçekleşmesi sizi endişeye sürükleyebilir ayın ikinci yarısında. Ama sabretmeniz, adapte olmaya çalışmanız çok önemli. Yaşanacak olay, olgu her neyse. Çünkü biz burada aslına bakarsanız genel olarak değerlendiriyoruz. Bunun temel sebebi her daim dediğim gibi tarot kişiye özeldir. Kişiye özeli doğrudur. Genel çerçevede yorumlayabildiğimiz kadar herkese hitap edebilmesi açısından özellikle genel çerçevede kalmaya dikkat ediyorum. Evet, Nisan ayı genel yorumları bu şekildeydi. Zaten ilerleyen günlerde hem kariyer hayatı hem de duygusal hayatla ilgili olarak daha özele indiğimiz videolarda mevcut olacak kanalda. Bu yüzden de kartların enerjisiyle de çok oynamamak için genelde kalmaya çalıştım. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bununla beraber hala kanala abone olmadıysanız videolardan güncel bir şekilde yararlanabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Umarım çok güzel bir Nisan ayı geçirirsiniz. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.